Yürüyoruz da yürüyoruz ama yolu bitiremiyoruz. Yürümek güzel. Ama yürümek için yolda yürüyemeyiz tabii. Ne yapmamız lazım? Kaldırıma çıkmamız <laughs> lazım ve efsane kaldırıma çıkıyoruz işte bak. Tek kişilik kaldırım yapmışlar. <laughs> Tek kişilik kaldırım yapmışlar. Orada yürüyorsun ama o kaldırım da bitiyor bak. Taran! Direk var. <laughs> Direk var. Gittin mi çarparsın bak. Mecbur yine yola ineceksin. O ara sana araba çarpsa ne olacak? He? Ne oldu? Yaya yola indi. Kusurlu. Ah. Zaten ülkemizde istatistik daha vardı yani. Yüzde bu trafik kazalarının yüzde doksan beşi. Oh babuşa bak ne güzel. Kaskını da takmış ha. Yüzde doksan beşi sürücü hatalarından dolayı kaynaklanıyormuş. Ama yol hataları yüzde beş. Orana bak yani. Yani bunun dış faktörler de var işte. Ee, yani hava şartları var, ne bileyim. Önüne inek çıkar, at çıkar, deve çıkar, yılan çıkar. Bunların oranı var. Beş mi o yani? O beşin içinde mi? Ah. Ah be abi. Neyse. Tek kişilik kaldırımda Allah'tan karşıdan kimse gelmiyor. <laughs> Karşı tarafa bak. Karşı taraf da bir kişilik. Görüyor musun bak? Hı. O kadar güzel bir yer bak burası. Sanayi, otosanayi, Cix yapılar. İşte Doğuş Center, ne bileyim Manhattan bilmem ne. Ama kan şeyler, kaldırımlar birer kişilik. Bak şuradan yürüsen hop çarpıyorsun buna bak. Ding ding. Akraba oluyorsun. Beynini kesersin orada. Beynini kesersin. Ya. <clears throat> Hop. Ee.
Oğlum ne haber? He he ne haber ne haber ne haber he. Gel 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 gel. Gel gel oynayalım gel gel. Gel gel. Eh ah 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 ah. Zıplıyorum ya. Ah. Gel al gel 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 gel. Gel. Ne haber?
İyi abi sen de.
Geç kaldım biraz, kusura bakma.
Estağfurullah.
He, bakalım Ali Baba. Ali Baba'nın jantlar ne alemde? Görelim bakalım ne yapmış ne etmişler.
Mal burada.
Valla bir, bir iki saat falan sürer bizim işimiz.
Oo.
O kadar bile sürmez yani.
Çok güzel olmuş.
Tamam kanka, saat daha on.
Ha, mat mı oluyor onlar?
Tabi. Yarı mat gibi, mat gibi.
Yarım mat. Tam mat değil.
Evet.
Ne?
Tam mat değil, parlak değil. Koklardı böyle. Boya şey olduğu zaman. Boya kurumuş mu, kurumamış mı anlamak için koklardı. Evet, boya kokusu yok. Zaten perşembe attı bunun boyasında sanki. Çok güzel olmuş ya.
Tamam, ben buradan çıkınca o zaman sana alo diyeyim kanka.
Harika.
E bana konum at, tamam mı?
Ee, şöyle koyalım.
Konum at WhatsApp'tan.
Hmm.
Konum at, ben gelirim oraya.
Of. Harika.
Kanka sen e, bulunduğun konumu, şu anki konumu at. Ben o olmazsa otopazarın oraya
Harika. Oh. Bileziği geçiriyoruz kolumuza. Bilezik gibi geçirdik. Bir kolumuzda bu. Heh. Harika oldu. Malları aldık. Artık bu aşamada Cihan Usta'yı göremedik. Onun maalesef işleri varmış. Biz şimdi bunları alacağız. Yavaş yavaş Motolastiğe, e, Turgay Usta'nın yanına doğru yine motolastikten gelen lastiklerimizi jantlarımızın üzerine monte ettireceğiz. Balansların ayarlarını yaptıracağız. Öyle lastiği taktım, havayı bastım, geçtim gittim yok. Tekrardan bunların ne yapılması, ayarlarının yapılması lazım. O ayarları yapacağız. Ondan sonra da tekerlekleri komple Ali'ye monte edeceğiz. Oradan da yavaş yavaş yollara doğru çıkacağız. Jantların durumu bu.
Çizme. Niye hep çizmeli mizmeli konuşuyorsunuz siz ya? Allah Allah.
Sarı çizmeli Mehmet Ağa.
Vallahi şlaks dedi oturdu.
<clears throat> Buradan yukarı İttirdik. Kaptırık. Tamam mıyız?
Bu buradan atarsa yine çıkmaz değil mi? Bayağı sert oturdu.
Yok. Bu çıkmaz. Bu da buradan atmaz.
Atmaz.
Bir sefer takmalı bu.
Vay. Çok güzel oldu plaka. Vallahi işleri bitirdik. Ali Baba'yı herkes ilgilendi sağ olsun. Motofull'deyiz şu an zaten. Ee, ilk işleme oradan başladık. Lastikler oradan söküldü. Zaten izlediniz her şeyi. Çok fazla anlatmaya gerek yok. Sırasıyla işlemleri yaptık. Neler yapmamız gerektiğini söyledik. Neler yapmamamız gerektiğini söyledik. Sonuçta finale geldik. Lastiklerimiz canavar. Zaten Pirelli Diablo'dan ee, düzeltiyorum. Pirelli Angel Scooter'den memnunuz. İyi bakalım, artık bundan sonrası bol bol gazlamak, bol bol yol yapmak, kendimizi yollara atmak. İnşallah onu da önümüzdeki e, günler içerisinde yapacağız.
Kendinize iyi bakın. Mutlaka motosikletlerinizi bakımlarını yaptırın. Kendi bakımlarınızı yaptırın. Ekipmanlarınızı takın. Lütfen bu konuyu es geçmeyin. Babuş'un da söylediği gibi daha çok fazla gidecek yolumuz var. Hepimize tatlı tatlı güzel güzel sürüşler. Kendinize iyi bakın.